Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın yakından takip ettiği yıldız sol bek oyuncusundan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olarak ve like atarak en sonunda da bildirimleri tüm yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ligde ve Avrupa'da fırtına gibi esen Galatasaray Ocak ayı transferi için harekete geçti. Yönetim teknik heyetin performansından memnun kalmadığı Angelino'yu takımdan göndererek yerine yıldız futbolcu transfer etmek istiyor. Galatasaray'da Angelino'nun beklentileri karşılayamaması üzerine sol bek arayışları başladı. Sarı Kırmızılılar sözleşmesini feshetmeyi düşündüğü İspanyol oyuncunun alternatifini İngiltere'de buldu. Sarı Kırmızılı ekibi Ocak ayında hareketlilik bekliyor. Sezon başında kadroya katılan Angelino beklentilerin altında kaldı. Cimbom şimdiden sözleşme fesih görüşmelerine başladı. Sarı Kırmızılılar İspanyol sol bekin ikinci yarıdaki maaşı olan bir milyon yüz elli bin avroyu ödeyerek karşılıklı fesih istiyor. Angelino forma bulamadığı için ayrılmaya hazır. Leipzig'in ikna edilmesi için görüşmeler yapılıyor. Kontratı feshedilecek. Angelino ile yollar ayrılacak ve devre arasında da üst düzey bir sol bek alınacak. Temas kurulan ilk isim Chelsea'de bu sezon formasını kaybeden Marc Cucurella. Cucurella kısa boyuna rağmen stoperde de forma giyebiliyor. İspanyol sol bek vatandaşı Angelino'ya göre çok daha defansif bir isim. Bu gelişmenin ardından yönetim harekete geçerek Chelsea forması giyen Marc Cucurella için temaslara başladı. Tarihin en kötü zamanını geçiren İngiliz ekibinde mutlu olmayan başarılı sol bekin de daha fazla forma giyebileceği için Aslan'a sıcak baktığı öne sürüldü. Futbola Barcelona altyapısında başlayan ve burada profesyonel olan yirmi beş yaşındaki futbolcu kariyerinde Eibar, Getafe, Brighton ve Chelsea formalarını terletti. Okan Buruk da istiyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da tercih arasında başı çekiyor. yirmi beş yaşındaki oyuncu Barcelona, Eibar, Getafe, Brighton ve Chelsea formaları giydi. Cucurella'nın piyasa değeri ise yirmi sekiz milyon euro. İspanyol sol bek bu sezon yedi maçta forma giydi. Tecrübeli oyuncu bu mücadelelerde skor katkısı veremedi. Evet arkadaşlar, biraz da oyuncunun aktif kariyerinden sizlere bahsederek videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, videoda söylediğim gibi e, Cucurella Angelino'ya göre arkadaşlar biraz daha defansif yönü daha iyi olan bir oyuncudur. Angelino bildiğiniz üzere arkadaşlar ofansif bir bektir ve ofansif anlamda orta açmayı, şut çekmeyi seven bir oyuncudur. Bu daha çok arkadaşlar defansta hani top kazanıp topu uzaklaştırma anlamında daha çok e, bilgisi olan bir oyuncudur. Ve arkadaşlar bakıldığı zaman da zaten Premier Lig'de oynayan bir oyuncu ama şu an arkadaşlar formasının uzağında, formasını kaybetti.
Formasını da arkadaşlar Lan Madsen'e, genç yirmi bir yaşında olan oyuncuya kaptırdı Cucurella. Bunun da bilgisini verelim. Chelsea arkadaşlar beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde olağanüstü bir bonservis bedeliyle, yani altmış beş milyon avroluk bir yüksek bedelle arkadaşlar Brighton'dan oyuncuyu kadrosuna kattı. Brighton ise arkadaşlar Getafe'den oyuncuyu on sekiz milyon euroya kadrosuna katmıştı. Toplamda arkadaşlar, e, Getafe ise Barcelona'da yetişen, tabi altyapı olarak söylüyorum. Oradan arkadaşlar on bir milyon sekiz yüz bin avroya bonservisini iki bin yirmi tarihinde almıştı. Bakıldığı zaman arkadaşlar en yüksek değeri elli beş milyon euro. E, şu an değeri arkadaşlar yirmi sekiz milyon euro. Toplam kariyerinde arkadaşlar ödenen bonservis bedeli ise yüz bir milyon euro olarak kayıtlara geçmiş bulunuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda kalan Cucurella hakkında soru işaretleri varsa yorumlar kısmında benimle birlikte paylaşabilirsiniz. Sizce Angelino takımda kalmalı mı yoksa Cucurella bir seneyle kiralanıp denenmeli mi? Bunu yazarsanız sevinirim. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.